Hepinize selamlar arkadaşlar, ben sıfır bir Berkay, yani Bağcılar Kedisi. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bugün Roblox'ta bugün en güç, bakın. Bugün Roblox'ta en güçlü savaş alanları oynuyoruz. Ee, evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve like atmayı, bir de e, bildirimleri açmayı unutmayın abi. Her neyse abi, şimdi e, şimdi videom, e, videomuza geçelim abi. Girdim abi. Nasıl lan? Oğlum bu da... Ha bir dakika lan. Bakayım bir dakika. Heh. Evet abi. Evet abi, şu anda e, maçımıza başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar bu, bu oyunda böyle ilk başlarda çok kötü oynuyorum abi. Sonralarda ben bu, bu oyunda bayağı bir iyi oynuyorum abi. Bak şimdi iyi, iyi izleyin abi. Şimdi. Bir dakika. Abu. Dur ya, detay boş ver şimdi. Oo kastı lan. Dur kastı kastı. Oo çok çok güzel oynuyor ha. Bak. Bak. Ben normalde ben bu oyunlarda çok kötü oynardım ha ilk başlarda. Niye böyle iyi, iyi oynamaya başladıysam bilmiyorum. Herhalde kimse acımadığımızdan alakalı. Ay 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 ay. Oo. Lan. Nasıl tuttu lan bu? Bas bas bas. Bas bas bas. Sakın bas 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 bas. Sakin. Moruk sakin. Sakin baba. Sakin. Uf, hadi hadi. Oğlum aha. Tamam adam yemiyor ki, adam yemedi yemedi. Dur dur dur. Kay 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 kay. Bas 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 bas. Uf, nasıl yaptım ama gördünüz mü? Nasıl oynuyorum abi? Adam çok kaçıyor arkadaşlar. Berkay abimizden korktu. Üf, şamala vururlar. Lan basamadım dur. Puh, Allah senin belanı versin ya. Arkadaşlar bir tane combo combo yapacaktım da combo olmadı ya. Ya başaramadım. Oğlum ya başaramadık ya. Oğlum nasıl başaramadım ben onu? Of nasıl vurdum? Hadi hadi.
Oğlum oynasana lan. Yalancı. Vay yalancı seni. Gel buraya gel. Lan gevşek. Oğlum bana niye yalan yapıyorsun lan? Adam yalandan A F K şey yapıyor. E, dalgası yapıyor. Ben mi vurdum o mu vurdu? Aa bayağı iyi oynuyorum ben bu oyunu arkadaşlar. Kemal bu arada. Arkadaşlar ben bu oyunu Kemal bayağı bir, bir geliştireceğim bu arada. Oğlum tutturamadım. Aa vuramadım lan. Aa vuramadım. Bu sefer vallahi vuramadım. Vallahi vuramadım. Hadi. Hadi. Kanka adam çok şey. Kart ya böyle sağ sol yapıyor. Yani zikzak atıyor. Oo kalkan. Ben bu arada kalkan kullanmıyorum. Çünkü kalkan kullanmayı ben pek sevmem abi. Yani yani gerek yok abi. Gerek yok. Kalkan olmadan da ben bu oyuncuları alırım abi. Ama yani yani e, alamazsam da yani zorlarım yani. Fena bir zorlarım yani. Affetmem. Bu bu. Sağ yaptım. Sol. Oğlum nasıl vurmadı? Lan nasıl etki etmedi? Bir dakika. Bunu etki etmesi lazım. Nasıl etki etmedi onu? Abi bir git ya. Bak normal arkadaşlar, bak adamı vururken etki etti. Ama orada nasıl etki etmedi abi? Ben onu orada onu orada anlamadım bu arada. Oğlum adama fayda etmedi lan. Oha. Yok adam adam çok ileri gitti. Çok ileri gitti. Yemedi ki. Demek ki olmamış, onu da anlamış olduk. Güzel. Dur şimdi bir şey yapacağım. Arkadaşlar bakın şimdi yapacağım hareketi iyi izleyin abi bak. Hoppala. Bak aha, kaçıyor bak bak kaçıyor kaçıyor. Hadi. Hayır hayır. Ben öldü mü? Nasıl ölmedi lan? <laughs> Öldü. O yok. Aa öldü lan. Çocuk çocuğu öldürme arkadaşlar. Sağdan bu nereden? Arkadan mı önden mi gelecek? Ha pardon buradan geliyormuş lan. Aa kafam karıştı. Nereden geleceğini aklım şey almadı. Heh. Oğlum demedi ya tüh. Adama demedi. Aha ulti doldu. Ulti doldu. Ulti doldu. Eğer bu ulti açarsa ultiyi basacağım buna. Bak. Şu an ben, şu an ben burada ciddi oynamayacağım. Böyle normal oynayacak. Böyle kötü oynarmış gibi yapacağım abi ben bunu. Acıyorum oğlum, acıyorum ben bunlara. Oğlum sen kendi kendine buraya niye geliyorsun ki, anlamadım.
Oğlum harbi güzel oynuyorum lan. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Hayırdır? Bizi mi öldüreceksin? Sen hayırdır? Aa, tutturamadım lan. Kaçıyor. Kaçıyor lan gerizekalı, öyle kaç kaçamazsın ki, ne yapıyorsun? Manyak. Sen hayırdır lan? Bizi mi öldüreceksin oğlum sen, hayırdır? Şimdi bir şey yapacağım. İyi izleyin. Aa tuttu. Tutmazsa bir şey yapacaktım mı bana? Allah! <laughs> Oo, kalkan. Güzel. Şimdi arkadaşlar şimdi easy geliyor bu ulti. Ulti başlasın dostum. Şöyle. Allah. Aha tuttu tuttu tuttu. Tuttu lan, tuttu, vur vur vur. Son anda, son anda tuttu, son anda tuttu. Kazanan ben oldum abi. Aa kazandım mı? Oğlum çocuğa yazık oldu la. Bir şey diyeceğim, çocuğa yazık oldu bu arada. Neyse yapacak bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım abi, oyunun amacı bu yani. <laughs> Evet abi. Adam bizi fena oyaladı ama oyaladı ama boşuna oyaladı. Şuradan çıkmam lazım. Çıksana. Çık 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 çık. Çık çık çık. Şunlar çok güçlü. Aa, tamam gittiler gittiler. Oo bu da güçlü. Oğlum niye en güçlü adamlar geliyor? Bak bunlar çok güçlü. Dur. Orada duracağım. Şunlar çok güçlü. Baksanıza arkadaşlar, buna bayağı bir güçlüler. Yani şunlar bir gitsin abi. Şuraya gitsin. Day. Daisy Daisy. Ya hadi gir ya. Oyalandık. Aha kardeşim sen böyle gelsene. Ben burada şey olmak istemiyorum. Eğer, eğer rezil olmak istemiyorum. Lan oğlum ben nasıl girdim oraya? Ben bir dakika, ben nasıl girdim oraya? Abi mümkün değil. Böyle bir şey mümkün değil. Ben bir dakika, ben oraya nasıl girdim abi? Böyle bir şey bak, böyle bir şey mümkün değil. Abi yürü git ya. Nasıl ben ben nasıl içine girdim abi ben bu şeye? Oyuna ben nasıl girdim abi? Haksızlık abi ya. Ağzına sıçayım senin. Senin ağzına sıçayım. Adamın gelişe bak, gelişe. O bizim gördüğümüz o Daisy vardı ya, Daisy. Adam hangi karakter ki? Hero Hunter mı? Ya abi Hero Hunter çok güçlü ya. Ben nasıl öldüreceğim ki ben bunu? Adam Hero Hunter var ha, ben bunu öldüremem ki ya. Kalkan kullanmazsa alırım. Kalkan kullanmazsa alırım.
Lan lan tutmadı. Lan yemedi. Bir dakika yemedi ya. Nasıl yemiyorsun abi? Ya alamam ki ben bu adamı. Adam çok güçlü. Alamıyorum alamıyorum. Demek ki bu hayatta neymiş abi? Güç. Oha. Tuttu tuttu. Bas bas bas. Bir anda vurdum. Hop yemedi. Bir dakika bir dakika bas bas. Oğlum bir daha yemedi ya. Allah'ım yarabbim kafayı yiyeceğim şimdi ha. Kalk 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 kalk. Ya puh senin Allah cezanı vermesin seni. Oğlum sen... Abi ben sana vuruyorum, ben sana vuruyorum, sen nasıl etki etmiyor bu sana? Ya arkadaşlar bu haksızlık abi ya. Abi abi haksızlık bu. Ben bunu saymıyorum abi. Yürü git ya, saymam ben bunu. Ağzına sıçayım. Ne oldu? Ha? Bizi mi öldüreceksin? Vur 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 vur. Vurdum vurdum vur vur vur. Allah cezanı vermeyin. Baba. Kalkan kullandı ki bebe bebe. Korkak korkak korkak. Anca kalkan kullansan korkak. Ne oldu lan Basur? Basur musun sen? Basur Daisy. Ne oldu? Ha? Ya seni anlayacağım var ya, ciddi oynamak ya. Sen var ya, sen illa bir ciddi atacağım sana. Ne oldu? Lan dur. Bastı bastı. Lan illa küçük bir darbe yiyeceğim ya. Hadi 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 değil artık değil. Oğlum değsene. Bu şuraya düştüm. Yemedim bir dakika, yemedim ya. Gene yemedim ya. <laughs> Bizim evde ne oluyor lan, sesler geliyor bizim evden. Woohoo. Aha lan bas bas bas. Bas bas bas. Lan vuruş gel. Puh. Senin... Allah belanı verme. Kaç kaç. Abi ben ölmek için daha çok gencim. Beni öldürmezsen sevinirim. Çok yakındı. Çok yakındı. Öleceğim. Çok yakındı. Ona bastı mı? O, bir dakika ona bastı mı? O, ben demedim mi ona bastı diye. Basmış oğlum işte.
Tamam tamam. Tamam ya, geliyorum bekle. Arkadaşlar adamı bayağı bir zorladım ettim, adam ultiyi bastı. Ben sandım herhalde adam ultiyi kullandı da adam ultiyi boşa kullanmamış. Uf, oğlum ya. Abi sizin için son bir turda atacağım. Ondan sonra video burada kapatacağım abi. Oo sırtım. Oh sırtım. Oy. Evet abi şimdi. Oğlum bak adamı çok fena zorladım ettim. Adam şeye basmış, ultiye bas. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Oo abi bu ne? Çölün bu ne lan? Antik Mısır'a mı gerek? Oğlum nereye? Biz Su- e, Suriye değiliz ki, biz Suriye değiliz. Biz biz Türkiye, biz biz Azerbaycan. Biz Antik Mısır değiliz kardeşim. Bizim memleket Türkiye. Oo bu adam. Hay sizin Hero Hunter'ınıza başlayacağım şimdi ha. Yeter daha. Abi geliyor gidiyor hep bak, bak. Geliyor gidiyor hep Hero Hunter'lar geliyor ya. Senin da. Oğlum bana Amerikan dili niye veriyorsun bana? Amerikan dili bana niye veriyorsun ya? Abi geldi gitti bana bana gitti şey verdi ya. Bir dakika, yanlış bir hata yaptım. Çok özür dilerim ya, yanlış bir hata yaptım. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas bas. Bas. Ya abi adam yemiyor ki, adam yemiyor. Kanka adam adamda Hero Hunter var. Adamda Hero Hunter var. Lan bu çocuk yeni oynuyor. Gel. Gel kardeşim. Sana ciddiye oynayacağım. Sana kaşını, sana kaşını. Uf. Allah'tan arkasına döndü. Arka dönmesi çok sıkıntılıydı. Yoksa ölecektim. Oğlum ilk defa böyle bir çöl görüyorum lan. Bu oyunda çöl mü vardı lan? Uf. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, ayağa kalk, ayağa kalk. Uh, şamalla. Bak o da bana aynısını yaptı, gördün mü? O da bana aynısını yaptı. Ne oldu? Ha? Süzme! Süzmeli kaşar! Ne oldu? Süzmeli kaşar! Ay Allah kahretsin. Lanet olsun. Bak bir dakika, bir dakika, ayağa kalk, bir dakika, ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk.
Uf. Hayır hayır. Abi adam oradan iki metre, bir şey söyleyeceğim. on metreden buraya nasıl gelebiliyor bu? Yani mıknatıslı özelliği mi var kardeşim? Of. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar vuruşlarım kalmadı. Çok sıkıntıdayım. Hoppala. Arkadaşlar adamı vardı bir anda vuracağım, yoksa adam bana bir şeyini kullanabilir. Vuruşunu kullanabilir. Aha! Tuttu tuttu. Boşa kullanmaya gerizekalı. <laughs> Ne oldu aşkım? Ne oldu yavrum? Öldü mü? Ay senin Allah belanı. Al işte bak. Ya bildirim yüzüne kasıyor abi ya. Ses gitti lan. Bir dakika ses lan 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 bir dakika da Vay! Hadi. İşte bu, işte bu, işte bu, ben kazandım, işte bu, ben kazandım. Oley! Ben kazanacağım. Ben kazanacağım dostum, gel. Gel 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 sen gel. Bunu bunu sen hak ettin. Hop yavrum kaldır kollarını. Destan destan yana. Yavrum kaldır kollarını. Kaldır kollarını, kaldırma kollarını. Yavrum kaldır kollarını. Tuttum beni duvardan duvara. Tuttum duvardan duvara, duvara, duvara. Bas bas bas. Geliyor geliyor, bas bas bas. Oğlum beni yenemez lan. Öldü mü? Öldü. Tamam sönmedi. Öldü, sen geçmiş olsun sana. Of kaç kaç kaç. Şimdi hemen saldıracak bu arada. Ha, bir dakika, hata yaptım. Hadi görüşürüz. Onlar kurtlar kurtlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın diyorum. Bay bay abi.